Ben şimdi Rüya Hanım'ı arıyorum. Umarım bir şansım olsa arabamıza biner.
Alo.
Rüya Hanım merhaba.
Merhabalar.
Ben Ayşegül Günay, Bir Şansım Olsa programından arıyorum sizi. Nasılsınız?
Ee, iyiyim, teşekkür ederim. Pardon, anlayamadım. Hangi program?
Ben bir televizyon programından arıyorum sizi. İsmi Bir Şansım Olsa.
Anladım. Ee, peki benimle alakası ne? Anlayamadım onu.
Şimdi Rüya Hanım, bizde size ait olan bir emanet var. Biz onu size ulaştırmak istiyoruz. Görüşmemiz mümkün mü?
Ee, pa- emanet derken? Hani ne olduğunu?
Ee, Ne olduğunu biz de bilmiyoruz ee, ama size ait olan bir şey ve bunu size ulaştırmamız gerekiyor. Ee, Mümkünse sizinle görüşmek istiyoruz yüz yüze.
Ee, e, pa- benim zamanım yok. Hani dışarıya çıkacaksınız. Hazırlandım ama ben.
Ee, an, anladım.
Ee, çok fazla zamanım da yok.
Ee, Rüya Hanım peki e, ben sizi görüntülü arasam uygun musunuz? Olabilir mi?
Yani hemen arayacaksanız yani belki zaman ayırabilirim ama.
Hemen. Evet, hemen arayacağım.
Ha,
Tamam.
tamam tamam bekliyorum.
Tamam. Şimdi görüntülü arıyorum. Hadi bakalım. Rüya Hanım.
Merhabalar tekrardan.
Merhaba, Ayşegül Günay ben.
Memnun oldum. Tanıyorum zaten sizi. Buyurun.
Tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Rüya Hanım, sizi rahatsız ediyoruz ama e, ben dediğim gibi bir televizyon programı yapıyorum e, ve size ulaştırmam gereken bir şey var. Ama ne olduğunu ben de gerçekten bilmiyorum. Fakat şimdi e, eğer e, uygunsanız e, e, kapınızın önünde bizim bir aracımız bekliyor. Bir şansım olsa logolu bir aracımız var. E, size e, o araca e, gelmenizi rica edeceğiz.
Ee, yalnız benim çok fazla zamanım yok. Yani söylediğim gibi dışarıya için hazırlanmıştım ama hani çok fazla zaman.
Anladım. Biz de çok zamanınızı almak istemiyoruz zaten. Ama uygun olursanız, beni de gördünüz. <laughs> Hani daha inandırıcı olsun diye ben e, şeyden aradım, görüntülü aradım sizi.
Kapımın önünde demiştiniz ama bir bakabilir miyim?
Kapınızın önünde bir bakın, bir bakın orada e, siyah bir araç.
Evet gördüm.
E, ha gördünüz mü? Evet, logomuz var üzerinde, bir şansım olsa logosu.
Gördüm gördüm şu anda. Aha evet evet gördüm.
Evet, rica etsem e, araca gelseniz ve size ait olanı orada görseniz, siz sonra tekrar arasam.
O zaman ben bir aşağıya ineyim, olur mu?
Tamam. Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Hadi bakalım, ilk adımı attık. Şimdi Rüya Hanım'ı tekrar arıyorum.
Alo.
Rüya Hanım tekrar merhaba.
Merhabalar tekrardan.
Aracımızdasınız.
Evet, kasada karşımda şu anda.
Kasayı da gördünüz. Rüya Hanım, ben e, şimdi size bir mesaj göndereceğim.
Gördüm.
Orada bir şifre var. O şifreyi girip kasayı açabilirsiniz. Sonra tekrar konuşacağız, tamam?
Tamamdır, teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Şifreyi gönderdim. Kasayı açacak. İçindekini görecek, bakalım neler hissedecek. Sonuçta Melih Bey büyük bir hata yaptığını, eşini, eski eşini hala çok sevdiğini söylüyor. Döneceğine de inanıyor. Aslında çok zor bir durum. Yani düşünsenize, yani evlisiniz, eşiniz sizi aldatıyor. Aldatmanın ötesinde bir çocuk sahibi oluyor. Yani bunun geri dönüşü biraz zor gibi geliyor bana ama biz elimizden geleni yapacağız. Arıyorum.
Alo.
Merhaba, açtınız mı kasayı?
Evet açtım.
Evet, gördünüz herhalde.
Gördüm.
Yalnız hani bir anlam veremedim. Neden böyle bir şey yapıyor hani?
Anladınız değil mi?
Amacı ne?
Yani eşiniz, eski eşinizden geldiğini anladınız.
Evet, evet.
Anladım.
Ne hissediyorsunuz?
Şu an hiçbir şey hissedemiyorum. Sadece çok kızgınım. Neden böyle bir şey yaptığını düşünüyorum.
Kızgınsınız.
Kızgınım evet.
Ya Rüya Hanım, eşiniz e, bize başvururken bir sürü şey anlattı. Çok pişman olduğunu söyledi. Sizi hala çok sevdiğini söyledi. Ve sizinle görüşmek istediğini söyledi.
Hiç as hani hiç asla öyle bir şeye gerek yok. Hani ben görüşmek istemediğimi zaten ona belirtmiştim. Hani sizi böyle bir şeye alet etmesi çok saçma. Neden böyle bir şey yapıyor? Hani onu düşünüyorum şu anda. Tamamen sadece kızgınlık hissediyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum.
Rüya Hanım, yan yana gelsek sizinle, daha doğrusu yüz yüze gelsek, konuşsak olabilir mi?
Yani şu an bilemiyorum gerçekten. Hani ne hissettiğimi de bilmiyorum.
Kolay şeyler değil yani, sizin yaşadıklarınız hiç kolay şeyler değil. Ee, ama ben sizinle yüz yüze gelmek istiyorum, mümkün mü? Araç alsın sizi benim olduğum yere getirsin ve bir araya gelelim, ne dersiniz?
Ayşegül Hanım benim dışarıda işlerim vardı biliyorsunuz. Daha önce de söylemiştim ama hani çok fazla zamanım da yok. Ve o şahısla yüz yüze asla gelmek istemiyorum. Hani ona göre ayarlasak olur mu?
Tamam, tamam tabii. Ha, benim e, zaten hani hemen size öyle barıştırayım, yüz yüze getireyim falan gibi bir e, düşüncem yok. Ben sadece e, sizinle karşılaşmak, sizinle konuşmak istiyorum.
Tamam, ben o zaman anlatırım size olanları. Ee, zaten ben size anlattıktan sonra öyle bir şey olmayacağını siz de karar vereceksiniz. Siz de bileceksiniz bunu. Olur mu öyle şey?
Tamam, tamam. O zaman araç e, benim olduğum yere sizi getirsin, konuşalım.
Tamamdır. Tamam, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum Rüya Hanım. Sağ olun. Çok kolay olacağı benzemiyor açıkçası. Ben gideyim şimdi Melih Bey'e bu haberi vereyim. En azından geldi. Kasayı açtı. Onun yolladığını gördü. Bakalım neler olacak. Görüşürüz.